İçerisindeki düzenlemelerimiz bittikten sonra artık arayüzlerdeki düzenlemelerimize geçebiliriz. Arayüz üzerinde düzenleme yapabilmek için ek bir paket kullanıyor olacağız. Bu paketimizin ismi de Select 2. Select 2'yi birden fazla kategori seçebilmek için kullanacağımız bir JavaScript kütüphanesi aslında. Select 2 içerisinde Installation bölümüne geliyorum. Bu bölüm içerisinde bana JavaScript ve CSS kütüphanelerini veriyor oluyor. Buradaki CSS bölümünü projemin içerisinde yer alan Shared içerisindeki Layout bölümüne head ile head'in arasına ekliyorum. JavaScript kütüphanesini ise yine Shared içerisinde yer alan Layout'un en alt bölümüne gelip JavaScript bölümüne ekliyor olacağım. JavaScript kütüphanemi ekledikten sonra postun içerisindeki Create CHTML bölümüne gelerek alt tarafında sayfa için kullanacağımız bir JavaScript kodları ekliyor olalım. İçeriye section olarak ekledim. JS olarak verdim. İçerisinde JavaScript kodlarımızı yazalım. Script taglerini açtıktan sonra içerideki nesnemizi yakalıyor olacağız. Nesne için post categories ismini kullanıyor olacağız. Daha sonrasında buna select 2 dedikten sonra içerisinde konfigürasyonunu yapabilmemiz için süslü parantezleri açıyoruz ve placeholder, yani kullanıcının göreceği bölüm, ilk olarak please select yazısını çıkartıyor olalım. Template olarak bootstrap kullanacağımızı ve allow clear diyerek seçtiğimiz nesneleri temizliyor olduğumuzu belirteceğiz. Belirttiğimiz section'ın layout içerisinde render olabilmesi için hemen alt tarafına gelip render section diyerek JS anahtar kelimesini, yani create'in içerisinde belirttiğimiz anahtar kelimeyi yazıyoruz. Daha sonrasında sayfalar içerisinde zorunlu olup olmaması için false anahtar kelimesini ya da true'yu kullanabilirsiniz. Eğer false verirseniz her sayfada JS diye bir section olma zorunluluğu yoktur. True işaretlediğiniz anda buradaki layout'ı kullanan tüm sayfalar içerisinde mutlak suretle buradaki section'ı tanımlamanız gerekecektir. Buradaki section'ımızı tamamladıktan sonra hemen üst tarafa geliyoruz ve buradaki bölümü aktifleştiriyoruz.
Buradaki bölümde post categories olarak değiştiriyoruz. ASP for bölümünü yine post categories olarak değiştiriyoruz. Daha sonrasında buradaki bölümde biz birden fazla nesne seçeceğimiz için şu bölümde yine view category, ViewBag category ID duruyor olacak. Çünkü controller tarafından biz create bölümünde buradaki view data bölümüyle arka tarafa data gönderiyoruz ve buradan yakalıyor olacağız. Ama bizim create'te post ettiğimiz anda buradaki GUID post categories bölümünü ise bize sağlayacak olan buradaki select'te name olarak belirteceğimiz post categories nesnesi ve bir koleksiyon göndereceğimiz için bunu köşeli parantezlerle belirtiyoruz. Buna dikkat etmeniz gerekecek çünkü buradaki isimden yakalıyor olacak arka tarafı. Array olmak zorunda ve buradaki isimle controller'ın içerisindeki isim aynı olmak zorundadır. Buradaki işlemimizi bitirdikten sonra Edit bölümüne geliyoruz. Edit bölümünde de yine aynı şekilde düzenlemelerimizi hızlıca yapıyor olacağız. Buradaki bölümde, yani Create'deki bölümle aynı bir şekilde burayı da düzenliyor olalım. Buradaki label bölümündeki kategori ID'ni post categories olarak değiştirelim. Buradaki ASP for bölümünü yine post categories olarak değiştirelim. Daha sonrasında yine biz arka taraftan dataları yakalayabilmemiz için yapmamız gereken ne? Yine buradaki select'te dizi olarak post categories bölümünü veriyor olalım. Alt tarafa gelip yine buradaki bölüm için bir JavaScript kodları yazıyor olacağız. Şimdi create tarafında yazdığımız JavaScript kodlarını aynı section'ı kopyalıyorum. Daha sonrasında edit bölümüne gelip içerisine yapıştırıyorum. Burada ekstra olarak yapacağımız bir işlem var. Biz post tarafına, yani edit'in post tarafı için bir sayfa yüklenirken ekstra olarak burada bir kategori IDs göndermiştik ViewBag içerisinde. Sayfa yüklendiği anda edit sayfasının içerisinde bunların select'in içerisinde yer almasını istiyoruz. Bunun için de hemen geliyorum. Var data deyip @html.raw diyerek içeride json.serialize deyip ViewBag içerisindeki kategori ID'si serialize etmesini istiyoruz. Daha sonrasında Yakaladığı datayı, yani bana gelen datayı select'i oluşturduktan sonra aynı şekilde select'in içerisine gelip value'suna gelen datanın sıfırıncısını, çünkü koleksiyon gönderiyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında trigger metodunun içerisinde change tetiklettirerek seçili olan dataları tekrar ekran üzerinde görünmesini sağlıyor olacağız. Buradaki değişikliklerimiz bittikten sonra index sayfasına gelip index sayfasında ise buradaki kategorilerin listelenmesini kapatmıştık. Buradaki yorum satırlarını çıkartıyorum. Daha sonrasında buradaki bölümü kullanmayacağız arkadaşlar. İçeriye geldim, string.join diyerek her bir nesnenin arasına boşluk slash boşluk ekle. Sana gelecek olan datalar item'ın içerisindeki post kategorinin içerisinde select metoduyla ilk söyle ki x nokta kategorinin içerisindeki name alanını bize göstermesini istiyoruz. Buradakini artık kullanmayacağımız için silebiliriz. Sayfalar üzerindeki düzenlemelerimiz bittikten sonra projemizi çalıştırarak ekranda nasıl göründüğüne hızlıca bir bakalım. Localhost 5000 üzerinden sayfamızı çalıştıralım. Post bölümüne geliyorum. Post bölümü içerisinde yeni bir tane oluştur dediğimde burada title bölümünü, content bölümü, daha sonrasında tarih bölümü, yazar adı ve birden fazla artık post seçebilir duruma geliyoruz. Burada da seçtiğimiz kategoriler, düzenle dediğimizde yine seçtiğimiz kategoriler bu bölümde yer alacak. Kaydet dediğimizde de tüm işlem burada bitmiş olacak.